Doğal bitki örtüsünü evinize getirirken, yüzde yüz doğal olan Skyrocket sediri, yüksekliği ve güzelliği ile dikkat çekiyor. Skyrocket sediri, sıra dışı görünümü ve kolay bakımı ile bahçenize veya avlunuza doğal bir dokunuş katmak için mükemmel bir seçenektir. Skyrocket sediri, diğer çam türlerinden farklı olarak dik ve sütun şeklinde büyüyen bir çeşittir. Bu sıra dışı yapısı, onu bahçenizin merkezinde dikkat çekici bir öğe haline getirir. Yüksekliği genellikle üç dört metre arasında değişir ve sürekli yeşil yaprakları sayesinde tüm yıl boyunca çekici kalır. Bu tür çam ağacı dikmek oldukça kolaydır. Havalandırılmış, iyi drene edilmiş toprağa ve güneşli bir konuma ihtiyaç duyar. Yeni bir Skyrocket sediri dikmeden önce, dikim bölgesini ölçerek ağacın boyutuna uygun bir alana yerleştirebileceğinizden emin olun. Dikimden sonra düzenli sulama ve gübreleme, sürekli sağlıklı büyümesi ve canlı yeşil yaprakları için önemlidir. İyi bir bakım uygulandığında, Skyrocket sediri yıllarca bahçenizin güzelliğini tamamlamaya devam edecektir. Göz alıcı dik görünümü ve yeşil yapraklarıyla bu çam türü, çevresindeki bitkilerle mükemmel bir kontrast oluşturur. Ayrıca, büyük yaprakları sayesinde sessiz ve özel bir ortam yaratır. Skyrocket sediri, doğal güzellik ve kolay bakımın mükemmel bir kombinasyonudur. yüzde yüz doğal Skyrocket sediri, çeşit tanımı. yüzde yüz doğal Skyrocket sediri, Skyrocket sediri bitkisinin doğal ve saf bir çeşididir. Skyrocket sediri, özel bir cins sedir ağacıdır ve zarif bir şekli vardır. Genellikle uzun, dar bir şekli olan bu çeşit, bahçe ve peyzaj düzenlemesinde sıklıkla kullanılır. Skyrocket sediri, doğal olarak hızlı bir şekilde yükselir ve oldukça sık çıkar. Sert bir yapıya sahiptir ve yıllarca dayanabilir. Gövde kalınlığı zamanla artar ve kalın bir sütun şeklini alır. Yaprakları sivri uçlu ve koyu yeşil renklidir. Ayrıca, özel bir koku yayarak çevreye hoş bir atmosfer katar. Bu çeşitin en belirgin özelliği, diğer sedir çeşitlerine göre daha sık ve dar bir şekilde büyümesidir. Bu nedenle, Skyrocket sediri, diğer bitkilerle karıştırıldığında bile kolayca ayırt edilebilir. Yüksek büyüme hızı ve zarif görünümüyle, yüzde yüz doğal Skyrocket sediri, peyzaj tasarımlarında sıkça tercih edilen bir bitki çeşididir. Bahçelerde, parklarda, yolların kenarlarında ve özel mülklerde sıklıkla görülür. Ayrıca iç mekanlarda da kullanımı yaygındır ve dekoratif bir unsur olarak da dikkat çeker. Nasıl dikim yapılır? yüzde yüz doğal Skyrocket sediri dikiminde dikkat edilmesi gereken bazı adımlar vardır. İşte doğru bir şekilde dikim yapmak için izlenmesi gereken adımlar. Doğru lokasyonu seçin. Öncelikle sedir ağacınızı dikmek için uygun bir lokasyon belirleyin. Sedir ağaçları, tam güneş ışığı alan ve iyi drene edilen topraklarda en iyi şekilde yetişir. Toprağı hazırlayın.
Dikim yapmadan önce toprağı hazırlamak önemlidir. Toprağı iyi bir şekilde temizleyin ve çatlakları düzeltin. Ayrıca toprağa organik madde ekleyerek besleyici bir ortam oluşturabilirsiniz. Sedir fidanını dikin. Fidan toprağa dikmeden önce köklerini ıslatın. Ardından uygun bir delik açın ve fidanı dikin. Köklerin toprağa yayılması için dikkatlice yerleştirin. Sulama. Dikimden sonra sedir ağacını bolca sulayın. İlk birkaç hafta boyunca düzenli sulama yapmak önemlidir. Ancak suyu aşırıya kaçırmaktan kaçının ve toprağın drenajının sağlanmasına dikkat edin. Bakım yapın. Sedir ağacının sağlıklı ve güzel bir şekilde büyümesi için düzenli bakım yapmayı unutmayın. Budama, gübreleme ve zararlılara karşı koruma gibi işlemleri zamanında gerçekleştirin. Bu adımları takip ederek yüzde yüz doğal Skyrocket sedirinizi başarıyla dikim yapabilir ve güzel bir şekilde büyütebilirsiniz. Nasıl bakım yapılır? Skyrocket sediri bitkisi, düşük bakım ihtiyacı olan bir bitkidir. Ancak sağlıklı bir şekilde büyümesi ve estetik görüntüsünü koruması için bazı bakım adımları takip etmek önemlidir. İşte Skyrocket sediri için önemli bakım ipuçları. Sulama. Skyrocket sediri bitkisini sularken toprağın üst kısmının kurumasını bekleyin. Toprak fazla suya doymamalı, ancak tamamen kurumasına da izin verilmemelidir. Bitkiye yavaşça su vererek optimum nem seviyesini sağlamaya çalışın. Gübreleme. Bitkiyi bahar ve yaz aylarında azotlu bir gübre ile beslemek önemlidir. Gübreleme işlemi bitkinin sağlıklı büyümesini teşvik eder ve gövdeyi güçlendirir. İklim. Skyrocket sediri, ılıman iklimlerde en iyi şekilde yetişir. Bitkiyi sıcak ve kuru iklimlere maruz bırakmamaya özen gösterin. Soğuk hava şartlarına dayanıklıdır. Ancak aşırı soğuklardan korunması gerekmektedir. Kesme, bitkinin şeklini korumak ve istenmeyen büyümeleri kontrol altına almak için düzenli olarak kesme yapılmalıdır. Kesme işlemi, bitkinin daha yoğun ve düzgün bir görünüm kazanmasını sağlar. Hastalıklar ve zararlılar. Skyrocket sediri, genellikle hastalıklardan ve zararlılardan etkilenmez. Ancak, yaprak bitleri, örümcek akarları ve kabuklu böcekler gibi bazı zararlılar bitkiye zarar verebilir. Eğer bu tür zararlılarla karşılaşılırsa hızlı bir şekilde müdahale etmek önemlidir. Skyrocket sediri bitkisinin bakımı kolaydır ve minimum çaba gerektirir. Yukarıdaki adımları takip ederek bitkinin sağlıklı ve canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. İç mekanlarda kullanımı. yüzde yüz doğal Skyrocket sediri, dayanıklılığı ve şık görünümü ile iç mekanlarda kullanım için ideal bir seçenektir. İç mekanlara ferahlık ve şıklık katacak olan bu sedir çeşidi, salonlar, oturma odaları, ofis alanları ve restoran gibi mekanlarda tercih edilebilir. Skyrocket sediri, dikkat çekici ve zarif yapısıyla iç mekanlara unutulmaz bir atmosfer katmaktadır. Yeşil yaprakları ve sıra dışı şekli ile dikkatleri üzerine çeken bu sedir çeşidi, doğal bir dekorasyon sağlayarak mekanlara taze bir hava katmaktadır. İç mekanlarda kullanılan Skyrocket sediri, minimal ve modern tarza sahip dekorasyonlarla mükemmel bir uyum sağlar. Özellikle beyaz ve açık renkli duvarlarla kombinlendiğinde, odalara ferah ve aydınlık bir atmosfer kazandırır. Skyrocket sediri aynı zamanda çeşitli boyut ve şekillerde yetiştirilebilir. Bu sayede iç mekanlarda kullanımı daha esnek hale gelir ve mekanın ihtiyaçlarına göre uygun bir seçenek sağlar. Küçük boyutlu sedirler masa üstlerinde veya sehpa köşelerinde şık bir dekoratif parça olarak kullanılabilirken, büyük boyutlu sedirler salonlarda odak noktası olarak tercih edilebilir. İç mekanlarda Skyrocket sediri bakımı da oldukça kolaydır. Sadece düzenli olarak sulanması ve güneş ışığı alan bir konumda tutulması yeterlidir. İhtiyaç duyduğu bakımı düzenli olarak yapmak, Skyrocket sedirinin sağlıklı ve canlı kalmasını sağlayacaktır. İç mekanlarda kullanılan Skyrocket sediri, doğal ve estetik bir dekorasyon anlayışıyla mekanları güzelleştirirken, aynı zamanda sağladığı oksijen ile de daha sağlıklı bir ortam oluşturur. İç mekanlara doğallık ve canlılık katan bu sedir çeşidi, her mekanın atmosferini değiştirerek göz alıcı bir etki yaratır. Not: bu metin sadece örnektir ve tam bilgi içermeyebilir. Bahçe düzenlemesinde Skyrocket sediri kullanımı. Skyrocket sediri, bahçe düzenlemesinde estetik ve pratik bir seçenek olarak tercih edilebilir. Bu bitki, çeşitli şekillerde kullanılarak bahçenize farklı bir görünüm kazandırabilir. Öncelikle, Skyrocket sediri diğer bitkilerin yanında yüksekliği ve dikey büyüme özelliğiyle dikkat çeker. Bu nedenle, bahçenizdeki bir duvarın veya çitin yanına eklenerek alan kullanımını optimize edebilirsiniz. Bahçenizin kenarlarına veya çitlere sıralanmış bir grup olarak dikildiğinde, Skyrocket sediri, çevrenize gizlilik ve sınırlarınızı belirleme imkanı sağlar. Çok yönlü bir bitki olan Skyrocket sediri, çalı olarak kullanılabilir. Bu şekilde bahçenizdeki diğer bitkilerin arasında derinlik ve katmanlılık oluşturur. Yapraklarının yoğun yeşil rengi ve dik, sütun gibi büyüme şekli, bahçenize görsel bir vurgu yapar. Bu bitkiyi bahçenin tam ortasına veya dikkat çekilmesini istediğiniz bir bölgeye yerleştirerek odak noktaları oluşturabilirsiniz. Skyrocket sediri, Türk bahçelerinde sıkça kullanılan bitkilerden biridir. Estetik değeri, dikey büyüme yeteneği ve kullanım kolaylığıyla bahçenize dinamizm ve zarafet katar. Bahçenizin düzenlemesinde Skyrocket sediri kullanarak, dış mekanınızı güzelleştirebilir ve keyifli bir ortam yaratabilirsiniz. yüzde yüz doğal Skyrocket sediri nasıl budanır? Skyrocket sedirleri, dik ve dar sütun benzeri bir büyüme alışkanlığına sahip oldukları için bahçelerde dikimde sıklıkla tercih edilirler. Ancak doğru şekilde budanmazlarsa, fazla uzama ve çalılık görünümüne neden olabilirler. Bu nedenle, Skyrocket sedirinin düzenli olarak budanması önemlidir. Skyrocket sedirini budarken dikkate almanız gereken bazı noktalar vardır. Budama işlemini ilkbahar veya yaz mevsiminde yapmanız önerilir. Bu dönemde bitki daha hızlı iyileşir ve yeniden büyümeye başlar. Yeni sürgünlerin büyümesini teşvik etmek için ölü, hastalıklı veya zarar görmüş dalları temizleyin. Bunları budama makası veya budama testeresi kullanarak kesin. Skyrocket sedirinin doğal sütun şeklini korumak için dalları terminale doğru inceltin. Bu, bitkinin daha düzgün ve düzenli bir görünüm kazanmasına yardımcı olur. Dalları keserken, büyüme noktalarından kesmeye özen gösterin. Bu, bitkinin daha hızlı iyileşmesini ve yeniden büyümesini sağlar. Büyüme noktalarını kesmek yerine budanmış bir dalı tamamen çıkarmak istiyorsanız, kök boğazına yakın bir noktadan kesin. Bu, yara iyileşmesini teşvik eder. Budama sonrası, bitkinin hasar görebileceği don olaylarının yaşanmadığı bir dönemde budama yapmanız önemlidir. Skyrocket sedirinin doğru bir şekilde budanması, bitkinin sağlıklı ve estetik bir şekilde büyümesini sağlar. Budama işleminden sonra bitkiye uygun bakım yaparak, onun sağlıklı bir şekilde büyümesine ve uzun ömürlü olmasına yardımcı olabilirsiniz. Skyrocket sedir nedir? Skyrocket sedir, ıhlamur ağacının bir çeşididir. Yüksek büyüme oranına sahip olan ağaç, dikey bir şekilde büyüyerek kolayca yerleştirilebilir. Yaprakları parlak yeşil renkte ve kışın dahi düşmez. Skyrocket sedir nasıl dikilir? Skyrocket sedirler tohum veya fidanlarla dikilebilir. Toprak hazırlığından sonra, fideler dikim çukurlarına gömülerek kökleri iyice toprakla temas ettirilir. Dikim sırasında geniş bir açıklık bırakmak önemlidir. Böylece ağaç kök sistemini tamamen geliştirebilir. Skyrocket sediri nasıl sulamalıyım? Skyrocket sediri düzenli ve yeterli miktarda sulamak önemlidir. Sulama miktarı toprağın nem seviyesine bağlı olarak ayarlanmalıdır. Köklerin sık sık su altında kalmasını önlemek için iyi bir drenaj sağlamak da önemlidir. Ağacın büyüklüğüne bağlı olarak sulama sıklığı değişebilir. Skyrocket sediri nasıl budamalıyım? Skyrocket sedir düzenli olarak budanmalıdır. Budama işlemi, ağacın şeklini ve büyüklüğünü korumak için yapılır. Budama sayesinde ağaç daha yoğun ve düzgün bir görünüm kazanır. Budama işlemi, ağacın büyüme döneminde yapılmalı ve kesilen dalların ağaca zarar vermediğinden emin olunmalıdır. Skyrocket sediri nerede yetiştirebilirim? Skyrocket sedir, hafifçe asitli ve iyi drenajlı topraklarda iyi yetişir. Direkt güneşe maruz kalabilen bir yere dikilmelidir. Ağaç, soğuk hava koşullarına dayanıklıdır ve kışın bile yapraklarını dökmez. Bu nedenle, soğuk iklimlerde de yetiştirilebilir.